Beraber sayıyoruz.
Çok korkuyorum. Uzadı bu.
Boru mu bu? Boru mu bu? Boru mu bu? Boru mu bu? Boru mu bu?
Boru boru. Bence boru yani.
Seyfi! Seyfi beni duyuyor musun aşkım?
Efendim bebeğim.
Var mı?
Joseph gel gel. Bak Yakup'u kafasından vuracağım.
Gözlemeler hazır.
Bir tane ıspanaklı kaşarlı vardı.
Ispanaklı kaşarlı mı?
Ee?
Sen kıymalı kaşar dedim, benim kafam karıştırdı.
Ben 1,5 istiyorum.
Tamam.
Ispanaklı kaşarlı.
Kepekli usta. Seni hiç sevmiyorum. Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum işte, sevmiyorum ya, sevmiyorum ya.
Sesi çıkıyor tabii canım.
Allah Allah. Allah Allah. Efendim adada yapayalnızız. Aa, o da ne? Bir ayak izi.
Oo hakikaten.
Aa, İze bak, ele geliyor.
Ayten.
Canım.
Kapa gözlerini, uzat kolunu.
Kapat kapat. Oo. Trabzon kupası.
Ay ne yapıyorum?
Sıkıştığımız zaman böyle biraz kestirip satacağız.
Ay var ya, komşulara bir hava atarım var ya, hoş dedim, hoş dedim, hoş dedim.
Doktor hanım şöyle bir problemim var.
Nedir be?
Önce yavaş yavaş konuşmaya başlıyorum. Sonra birden konuşmam oluyor.
Aa, ilginç bir vaka.
Tane tane.
Birazcık daha yavaş. Oo, harika.
Ne dediğimi anlayabiliyor musun?
Pek değil. <laughs>
Ses telleri helozonik bir yapıya sahip. Ondan kaynaklı.
Telezonik, evet.
Dedektif Gadget.
Yakup Bey, gelinliğin kuyruğu birazcık saçma mı olmuş?
Evet. Efendim Doğu felsefesinden etkilenerek yaptık.
Ama bu saçma değil mi?
Evet.
Ben böyle daha böyle bir...
Ama doğu uzak doğu.
Uzak doğu uzak yani.
Uzak. Uzak.
Daha uzak.
Ay yine kavga ediyorlar ha. Aa, aa, oho!
Senin tekniklerine hastayım.
Ay ne küfürler, ne küfürler ha. Aa!
O bize de ucu dokunuyor yani.
Bana, aa, terbiyesiz.
Bu arada gerçekten
Aa, bu hayvana pire tasması almadık mı biz?
Kovi. Az.
Ay yine piresi var bunun. Bak bak nasıl kaşınıyor. Uy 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 uy.
Daha ben üflememiştim ama yani izleyecektik daha biraz.
Yetti o.
Osman sen.
O kendi duydu.
Anladılar.
Duydu onu.
Yavrum şu diğer borunun parçasını ver de sobayı tamamlayalım.
Ha.
Dirsek. Evet. Oradan duman çıkar mı?
Tamam. Çıkar ama benim böyle tutmam gerekecek herhalde. <laughs> Tutmadı çünkü bu.
Doktor hanım, çok karnım ağrıyor.
Evet.
Bende parazit olabilir.
Olabilir. Kus bakayım. Ay var ayol.
Aa.
Var işte var. Resmen parazit.
Vallahi parazit.
Ben hemşireyim, ben bile anladım. Ben bile anladım.
Kusmukla çıkan parası.
Parazit. Yemin ederim parazit.
Var yani.
Hocam.
Canım benim.
Değerli hocam.
Evet.
O okulda attığınız tokatın izi hala suratımda.
O anı. Yani o gün sen ne bil? Çok ters bir anıma geldi.
Evet.
Evet.
Benim sağım sağlamdır. Çok ters anıma geldi. Kodum çıktı. Sen de bil yani bunu.
Bana da attığı şaplak hala buramda.
O öyle denk gelmiş demek işte.
Hocam evet.
Sinir ne yaptığımı bilmiyorum.
Ayhan ağa.
Görüşürüz Ayhan.
Gerçekten manikürüm gelmiş mi?
Acayip gelmiş. Yani bunları nasıl kısaltacağımı hiçbir fikrim yok.
Pembe sürelim bu sefer.
Bir dakika ona ben bir... Ay kesmiyor.
Hanımefendi sizin elleriniz çok taraklı.
Ay evet doğru ondan o.
Periskop yukarı.
Ne görüyoruz kaptan?
Nedir kaptan?
Vallahi bir şey göremiyorum ya.
Allah Allah. Merceği bozulmuş olmasın?
Hiç her yere. Bak kızım az önce maymunlar şimdi filler. Ay ne güzel değil mi bak.
Bizim olsun, bizim olsun, bizim olsun.
Ay iyi ki geldik bu parka vallahi billahi ya.
Kont Frederick, bugünlerde sizi
Tut. Allah Allah, kim acaba?
Evet çocuklar. Buyurun, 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 buyurun dersimize.
Buyuralım.
Gördüğünüz gibi kelebeğimiz koza halinde. Evet. Evet, görüyorsun.
Aa, bir şeyler oluyor öğretmenim.
Evet, evet. Kozadan kelebek çıkıyor çocuk.
Ay canım, canım, canım.
İşte öldü. Onun sonu da o.
Ay evet.
Aa, bir gün yaşamıyorlar
Çıktığı gibi gitti.
Daha doyamadan.
mıydı?
Bir gün yaşayacaklar çocuklar. Bir gün yaşayacaklar.
Ay yasa da çıktı ama bir türlü bırakamıyorum şu meredi ya. Vallahi billahi.
Bir de bunun uzun olanı var, ondan kullan.
Ay, ay, ay çok daha tatlı oldu.
Burada yasak görmüyor musun? 62 milyon.
Ay al canıma.
Aa, manyağa bak.
Aa, burası da meşhur Aslanlı Yol değil mi baba?
Evet.
Ama
Burası da Anıtkabir'deki meşhur Aslanlı Yol. Bu aslan sonradan yapmışlar ama.
evet belli. Bir tuhaf.
Kaynanasından geline bir broş.
Anam, al al al, takıl onunla sen.
Alayım mı?
Bırak bu burada.
Evet, peki ben mesajımı vereyim mi?
Evet lütfen.
Evet, hep beraber. Tohumlar.
Tohumlar.
Fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda.
Yeah, mama, don't take me wrong. Come on, you gotta run along all right now. Hey, hey. All right. Yeah. Tell me what I say.
Tell me what I say, baby.